Peki yine birazcık geçmişe dönelim. Okullarda böyle piyeslerde falan, müsamerelerde rol almışlığın var mıydı?
Lisede var.
Hı hı.
Yani ilkokulda da var da onu hani çok saymıyorum. Lisede bir tiyatro oyununda başrol oynadım.
Hangi oyundu?
Lise 2'de. Yunus Emre'nin hayatını anlatan Bir Ölümsüz Ozan oyununda adı.
Aa,
Yunus Emre rolünde 2,5 saat böyle durdurak bilmeden konuştuğum bir oyun.
böyle sakallar falan var mıydı yapma?
Sakallar vardı.
Değil mi?
Ve böyle yaşlılığını falan da canlandırıyorum sonrasında.
<laughs>
Enteresan bir oyundu çünkü biliyorsunuz kekemelik hikayem var.
Ona gireceğim zaten tabii, evet.
Evet, o kekemeliği o oyunla beraber hem kekemeliği hem işte görece daha içe dönük bir çocuktum.
Hı hı.
Kekemelikten kaynaklı yine. Bu iki durumu da biraz böyle kaşımış, açmış bir tecrübedir o. Yani hiç yoktan bir yıl boyunca o oyuna çalıştık. İşte 2,5 saat boyunca çok uzun tiradlarım vardı. Beni çok rahatlattı, çok iyi geldi yani. Tek deneyimim o, sahne tiyatro deneyimim.